Sorularınızı okuyorum. Part 9. Evet arkadaşlar, part 8'e 5'ten fazla like gelmiş. Ben de part 9'u çekeyim dedim. Birinci soruyla başlıyorum. Sabah mı daha çok seviyorsun yoksa akşam mı? Daha çok arkadaşlar akşamı seviyorum.
Oh my God, bro.
İkinci sorudan devam ediyorum. En sevdiğim meyve. En sevdiğim meyve şeftali.
Oh my God.
Üçten devam ediyorum. Yaz mı kış mı demiş. Ben daha çok yaz kış değil de daha çok ilkbaharı seviyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.
Andaba re feliz, me puse a bailar cueca a lo choro tiki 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 taca taca ta teque teque 9 racatacata.